Biliyorsunuz ki havaların ısınması ve insanların çevreye duyarsız olmasının sonucunda ülkemizdeki yangınlar arttı. Biz de Isparta halkına bu konuyla ilgili düşüncelerini sorduk.
T V otuz iki muhabirimiz Isparta halkına ülkemizde son dönemlerde yangınların artması ile ilgili düşünceleriniz neler diye sordu.
Şimdi yangınlarda insanların dikkatsizliği en önemli faktör. Niye? Diyelim ki cam parçasını attın ormana, güneş ışıkları ona vurduğu zaman o ışıklar toplanır, bir noktaya geldiği zaman altında ne var? Kuru otları anında yakar. Su şişesi, bildiğin su şişesi, pet şişe attın ormana, o şişe de aynı şekilde güneş ışıklarından sonra bir noktaya yönlenir, alttaki kuru otları yakar. Zaten otlar tutuştu muydu? Gerisi baştan sona orman yanmış oluyor. Havanın çok sıcak olduğu zamanlarda işte böyle ormanlarda piknik yapmak, ateş yakmak. Ateş yakıyorsun. Ateş temelli söndürdüm zannediyorsun. Üstünü toprağla kapat bile o ateş anında sönmez. İçinden gizli gizli yanar. Kömür yapanlar adamlar ne yapıyor? Ateşi söndürdüm diye söndürüyor. Toprağın altında o yavaş yavaş yanarak kömür oluyor. E dikkat etmek gerekir. Başka ne diyelim?
Peki sizce bu yangınlar kasti mi yapılıyor yoksa tedbirsizlikten mi kaynaklı?
Kasti olarak yapılanlar olabilir. Onlara bir şey diyemiyoruz artık. Onu bütün her ormanın, her dağın tepesinde, şurasında bir kamera görüntü alması lazım ki kim yaptı? Anında en büyük cezayı vereceksin. Bu ormanın ağaçlardaki şeyde yapılan cezalarda diyelim ki bu ağaç on yıl sonra kaç para eder? Yani meyve ağacıysa on yıl sonra sürekli olarak ne kadar meyve verebilir? Heh, bunlar hesaplanır, hepsi yüklenerek ceza kesilir. Epey çok bir ceza olur da ama insanların artık dediğim gibi bütün her noktada bir kamera olması gerekiyor şimdi. Yol olsun, şu olsun, bu olsun, nereden geldi, nereye gitti, orman hangi yoldan geliniyor, hangi yoldan gidiliyor. Yaya yürüyenin bile kamerasını çekeceksin.
İşte vatandaşlar orman etrafında ma- mangal yakmasın, sigara izmariti atmasın. Siz, tedbirsizlikten, tedbirsizlikten. Kuru otları yakıyorlar, anızları yakıyorlar, yangınlar ondan çıkıyor.
Kızım, bir e, vatanın ormanı olmazsa bütün kıtlık, yokluk, kuraklık, iklim değişikliği olur. Vatandaşların bu konuda hassas davranmaları lazım. Çok aşırı sıcaklarda ormanlarda piknik yapmamaları, yaptıkları pikniği ateşlerini söndürmeleri, Cam ve buna benzer e, ısıyı fazlalaştıracak hareketlerden kaçınmaları gerekir. Evvela ormanları korumak için vatandaşın bilinçlendirilmesi lazım.
Şahıslar yakıyordur. Başka kimse yakmaz. Ben köylüyüm. Köylüler yakıyordur. Etrafındaki bakanları yakıyordur. O ormana girenleri çıkanları. Ya bazı şeylerden dolayı tarla açmak için olabilir. Bazı da kendi haline de çıkabilir. Cam şişe kırığı kalır, onlardan da çıkabilir.
E, pek dikkat etmiyorlar vatandaşlarımız. Genel olarak mesela içki içiyorlar, şişe atıyorlar. Şişeden e, ısı yansıtıyor, yangın çıkabiliyor. Yani sorumsuzluk gibi bir şey. E, kasıtlı olsa da pek nadir yani. Kasıtlı e, zannetmiyorum yani.